Bazı kadınların en önemli şikayetlerden biri de hocam benim eşim evle ilgili hiçbir plan yapmaz. Yani nereye tatile gideceğimize, nereye gezmeye gideceğimize, ne yapacağımıza dair hiçbir adım atmaz. Bütün bu işleri ben takip ediyorum. Ben de diyorum ki peki eşiniz bunlara tabi oluyor mu? Oluyor hocam. Yaptığım her programa da tabi olur. Ama ben istiyorum ki o bir erkektir. Organizeleri o yapsın. Evet, ben de size katılıyorum. Bir erkek olarak organizeleri yapsa daha iyi olur. Ama işin güzel tarafı şu. Sizin yaptığınız bütün programlara beyefendi tabi oluyor. Daha ne istiyorsunuz? Organizeleri de siz yapın. Ki de yapabiliyorsunuz. Yapmaktan keyif alıyorsunuz. Belki de siz yaptığınız için eşiniz yapmak istemiyor, gerek de görmüyor. Nasıl olsa benim sevgili karıcığım bunları becerebiliyor. Veya da ya daha önce bunları yapmamış. O alanda eksikliği var. Varsın olsun ya. Dört dörtlük eş olmaz ki. Ya burada da illa benim eşim organize yapacak diye bir mecburiyet yok arkadaşlar. Yeri geldiğinde kadın erkek işi diye bir iş yok diyoruz. Yeri geldiğinde de niye erkek organize yapmıyor? Buyur kadınlara yapsın organizeyi. Ne olacak yani? Bu organize üzerinize alın, siz yapın. Eşiniz size tabi olmazsa o zaman anlarım. Hocam eşim organize yapmaz ama benim yaptığım organizelere de tabi olmaz derseniz ben onu anlarım. Ama öyle değil. Eşiniz organizelerinize tabi oluyorsa, yaptığınız bütün programlara da katılıyorsa, sizin yanınızda sizinle beraber gelebiliyorsa öpün, başınıza koyun, şükredin bence.